Bir sonuç bu. Daha ilk gün ve ikinci gün her 10 işçiden ikisi ve en fazla üçü zamı olumlu buldu. Yani %50 gelen zamlar, döviz karşısındaki erime bunları karşılamasa da %50 zamın iyi bir zam olduğu, çünkü bu kadarını bile beklemediklerini ifade eden eğilimler oldu. Ama büyük çoğunluk, yani bunları dışında tutarsak işçilerin yarısından fazlası abartısız Antep'te bu zamın yetersiz olduğu, bir yıl önceki asgari ücretin alım gücünün korunması için bile zaten %100'e yakın bir zam yapılması gerektiğini ifade ediyor işçiler. O yüzden %50 zam ve 4250 yüksek bir rakam gibi görünse de gerçekte alım gücü, yani böyle alım gücü olduktan sonra, enflasyon bu düzeyde olduktan sonra, ücretler bu kadar eridikten sonra 5000'de olsa 6000'de olsa bir anlamı olmaz şeklinde ifadeler, tepkiler bizim işçilerden en çok duyduğumuz tepkilerdi. Antep'te dahil, yani işte daha çok güvencesiz, kayıt dışı çalışmanın hakim olduğu yerlerde bu zaten asgari ücretin bile altında kötü koşullarda çalışmanın olduğu çok fazla yer var. Hele bir de Antep gibi özellikle mülteci işçilerin de çok yaygın ucuz iş gücü olarak değerlendirildiği bir bölge olduğunu düşünürsek böyle sorunlar var. Ama Antep'ten farklı olarak Antep'in komşu illeri, bizim işte bu bölgedeki Urfa, Adıyaman, Batman, Diyarbakır gibi buralarda da tekstil iş kolunda ciddi bir işçi potansiyeli var. Buralarda da yani büyük kurumsallaşmış fabrikalarda asgari ücretin altında ücret ödenen yer çok azdır ama mesela biz hala Batman'da ve Adıyaman'da kimi fabrikalarda daha bu zamdan önce bile asgari ücretin tamamının işçilere verilmediği, verilen paranın bir kısmının elden tekrar alındığı işçilerden ya da asgari ücret verilse bile AGİ farklarının ödenmediği çok fazla fabrika ve örnek var. Mesela bu zam gelir gelmez hemen Urfa'dan bir örnek vereyim size. Daha 2 gün önceki bir gelişme. Uğur Tekstil'de işten atıldığı için biliyorsunuz böyle işsiz olan işe geri dönmek için mücadele eden işçiler var. Bunların bir kısmı kayıt dışı bir şekilde, yani işsiz oldukları için çalıştıkları atölyeler var sigortasız bir şekilde. Mesela bu atölyelerin bir kısmında asgari ücret zamı açıklandıktan sonra atölye sahipleri biz bu ücreti veremeyiz, aynı ücretle devam edecekseniz çalışın demişler ve bu yüzden işçiler işten atılmış ya da işçilerin bir kısmı kendileri bırakmış. Burada 20 binden fazla çalışan işçi var ve bunların büyük çoğunluğu, yani %70'inden fazlası Suriyeli işçiler çalışıyor.
Ve tamamı kayıt dışı. Yine işte ayakkabı sayacılar sitesinde Suriyeli işçi oranının en yüksek olduğu yerlerden birisi de orası. Plastik ayakkabı fabrikaları ve bir de inşaat sektörü, hizmet sektörü. Şimdi buraların tamamında Suriyeli işçiler zaten kayıt dışı ve genellikle aldıkları ücretler bakımından da asgari ücretin altında ücretlerle çalışıyorlar. Son birkaç yıldır biraz Suriyeli işçilerin de artık bu koşullara karşı kendi işlerinde ki kimi örgütlenme girişimleri, bazen işte böyle WhatsApp grupları ve benzeri araçlar üzerinden örgütlenerek düşük ücret aldıklarında orada çalışmama gibi böyle kimi tırnak içinde ilkel yöntemlerle örgütlenme biçimleri sayesinde ve kimi yerlerde istisnai de olsa Türk yerli işçilerle birlikte ortak mücadele girişimleri falan, bunlar biraz ücretleri son yıllarda arttırdı. Önce çok daha düşük. Yani yerli işçilerin yarısı ve daha altına çalışmak zorunda kalıyorlardı. Ama son birkaç yıldır Suriyeli işçilerin de artık hem işçileşme süreci hem kendi talepleri, sorunları, ücret ve benzer talepler için örgütlenme eğilimlerinin güçlenmesi ve bunlara karşı, bu tür kötü koşullara karşı ortak hareket etme, örgütlü hareket etme gibi refleksler kazanmasıyla birlikte bu ücretler biraz yükselmiş. Hatta bazı sektörlerde yerli işçilerle neredeyse aradaki farkın kapandığı duruma geldiği yerler var. Onu söylemek lazım. Ama aynı zamanda organizede örgütlenme çalışması yürüttüğümüz iki fabrikada mesela biz hem Suriyeli hem yerli işçilerin ortak örgütlendiği örnekler çıkarmıştık ortaya. Bunlardan biri en son birkaç ay önce örgütlenme çalışması yürüttüğümüz Akınal Bella Terlik Fabrikası'ydı. Burada 550 kişi çalışıyordu ve bunun 25'i Suriyeliydi, sigortalı çalışan. Biz orada çoğunluğu alamadık. Yetkiyi alacak düzeye gelemedik. En son 200'e yakın üye yapmıştık. Ama patronun işte baskıları, işten atmalar, biraz da işte işçilerin birikmiş tazminatları, elden para ve benzeri tavizlerle bir şekilde oradaki örgütlenmeyi büyük oranda çözdü. Birkaç ay sürmüştü. İşten atılan iki işçi arkadaşımızın biri Suriyeli işçiydi mesela. Bir ay boyunca fabrika önünde direniş yaptılar bizim de desteğimizle. Mesela orada çok önemli bir örnek çıktı ortaya. O fabrikada Suriyeli işçilerin sendikamızda örgütlenme oranı yerli işçilerden çok daha fazlaydı. Hatta o fabrikanın örgütlenmesinin başında oluşturduğumuz fabrika komitesinin yarısı Suriyeli işçilerden oluşuyordu. Yani sadece o örgütlenmenin, o mücadelenin içinde yer almadılar. Oranın örgütlenmesine öncülük düzeyinde görev aldı Suriyeli işçiler. Türk işçileri, Antepli, Türk ve Kürt işçilerin sendikaya üye olmasına üye yapmak için, örgütlenmek için sorumluluk aldılar. Bu düzeyde katıldılar. 25 Suriyeli işçinin 23'ü sendikamız üyeydi mesela. Yani örgütlülük ve üyelik oranları %90'ın üstündeydi.